Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? N4 grameriyle devam ediyoruz. Bu grameri yapabilmeniz için T çekimini bilmeniz lazım fiillerin. Onu ben yaptım bilmiyorum, N5 videolarına bakarsınız. Ya bakarsınız. Çok kuralları var zaten birkaç tane. Birinci grup, ikinci grup diye. Ve düzensiz fiiller suru, kuru. Ezberleyeceksiniz, hani bunda şey yok. Öğretecek bir şey yok zaten. Onları ezberleyeceksiniz yapmak istiyorsanız. Kolay yani. Bir kere ezberleyin, bitiyor. Şimdi örneğimize bakalım. パソコンに laptopa diyor. コーヒーを kahveyi こぼして döktüğüm için ごめんね. ごめんね biliyorsunuz özür dilerken kullanılıyor. Şimdi てごめんね. てごめんね. Buraya T koymamışım. てすみませんでした. て申し訳ありませんでした. Bunların hepsi özür dilemek. ごめんね, ごめ, en kısası ごめ, ごめん, ごめんね, ごめんなさい. Bu versiyonları da görebilirsiniz. Hepsi özür dilemek. Bu arkadaşlar arasında bir tane artı atayım buna. すみませんでした biraz daha saygılı, hani affedersiniz gibi. Buna iki atıyorum. 申し訳ありませんでした da daha saygılı. Hepsi özür dilemek. Arkadaşınıza karşı ごめんね, işte yabancı diyelim yolda birine çarptınız. すみません dersiniz mesela. İşte 申し訳ありませんでした. O da kullanılabilir. Bunlara T çekimiyle kullandığımız zaman ne yapıyor? Ne yapıyor? Yani şöyle yaptığım için özür dilerim. Böyle yaptığım için özür dilerim. Fiili kastediyor yani. Fiilin T çekimi gelecek. Olumsuzsa なくて yani ない yapıyorsunuz. Mesela 行く, 行って oluyor. 行かない, 行かなくて oluyor. てごめんね, てすみませんでした, て申し訳ありませんでした. Gelecek. Şimdi örneklere bakalım. Neydi? パソコン mu? パソコンに laptopa, コーヒーを kahveyi, こぼして. Burası bo olacak. こぼ. こぼす dökmek demek. Kahveyi döktüğüm için こぼしてごめんね. Normalde こぼす. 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 Ne oldu? T çekim yaparken suyu kaldırıyorum. して getiriyorum. こぼしてごめんなさい. Döktüğüm için özür dilerim demek bu. Burada T çekimi kullanıldı. 授業中. 授業中. Ders esnasında, ders yaparken diyor. Ders esnasında demek. 寝て uyuduğum için 寝る. Buradaki 寝る. Bu ikinci grup olduğu için ru'yu kaldırıyoruz. T getiriyoruz. 寝てすみませんでした. Ders esnasında uyuduğum için özür dilerim. すみませんでした, affedersiniz. Hocaya mesela söylenebilir. Yalan söyledi diyelim biri. Sonra ortaya çıktı. Yalan söylediğim için özür dilerim diyecek. 嘘をつく. つKu. Ku'yu kaldırıyoruz. İ T geliyoruz. İ T. İ T. <laughs> Şeyle karışık yazdım ya. O kadar karıştırıyorum bazen. Bir dakika. Bazen T yazacağım. Türkçe, Japonca T yazıyorum. Heh, İ T. Yani ku'yu kaldırdık. Tsuite oldu. Tsuite. Bir tane iyiydi sanırım. Evet. Uso o tsuite gomennasai. Uso o tsuku, uso o tsuite gomennasai. Yalan söylediğim için özür dilerim. Shimekiri son tarih demek. Bir şeyin son tarihi, teslim tarihi genellikle. Shimekiri'ni mani ao fiili var burada. Mani ao. Mani ao yetişmek demek. Neye? Son teslim tarihine yetişemediğim için özür dilerim diyeceğiz. Bunu T çekim yapacağız. U kaldırıyoruz. Pardon, ilk önce olumsuz. Mani a vanai. İlk önce olumsuz yaptık. Va nai. Vanai yaptık. İ'yi kaldırdık. Kute getirdik. Mani avanakte yani ma ni avanakte T çekim yaptık. Moshiwake arimasen deshita. Özür dilerim. Yani son teslim tarihine yetişemediğim için özür dilerim. Ekide istasyonda doga o totte. Neyin T çekimi? Toru. Toru, doga o toru video çekmek. Fotoğraf çekmek. Mesela şaşin o toru, doga o toru. Bunu ne yapıyoruz? Ru'yu kaldırdık. Totte. Doga o totte. Yani istasyonda çektiğim için diyor video. Moshiwake arimasen deshita. Özür dilerim. Kino dün yokei na koto o itte gomen ne. Dün diye tartıştık mesela, sen çok haddini aşan bir şey söyledin. Buna yokei na koto o yu. Yokei na koto o yu deniliyor. Buradaki ne? You. Burada u kalkıyor, itte geliyor. Yokei na koto itte gomen ne. Dün diyor hani haddimi aştım, özür dilerim. Haddimi aşan bir şey söylediğim için itte gomen ne. Özür dilerim. Keki o zenbu. Kekin diyor hepsini tabete yediğim için özür dilerim. Taberu. Taberu. Ru kalkar ikinci grup T gelir. Tabete gomenne. Yediğim için özür dilerim. Kurasuga sınıf kurasuga aru no. Burada cümle var değil mi? Bunu isim yapmış no'yla. Yani ders demek kurası. Dersin olduğunu diyor. Vasurete shimatte. Unuttuğum için. Burada vasurete shimao. T çekimde shimao fiili koymuş.
Shimau. Yani T çekimi bir daha yapmış. Shimau. Shimau da T çekimi yapmış. U'yu kaldırmış. T getirmiş. 2 T'li. Shimatte sumimasen deşita. Aslında şurada T çekimi, burada T çekimi. Buradaki shimao kötü şeylerde kullanılıyor. Maalesef anlamında. Maalesef unuttuğum için özür dilerim. Jugyo ni derse okurete geç kaldığım için okurete okureru. Şurada ru var. Ru kalkıyor. Okureru ikinci grup okurete T geliyor. Moşivake arimasen deşita, özür dilerim. Şimdi şöyle sınavda böyle sorular gelebiliyor. Sumimasen deşita yazıyor. Burada da fiil var. Bunu birleştir diyor sana. Hangi çekim lazım onu soruyor bize. Siz hatırlayacaksınız T çekimiyle kullanılıyor bu tür şeyler. Genellikle arkadaşlar T çekimi sebep sonuç belirtirken de kullanılabiliyor. O yüzden T çekimi. Vasurete gomennasai. O yüzden T çekimi. Mesela hon wo vasureru. Vasureru yapmış. T çekimi var mı? Yok. Hayır, sil. Hon wo vasurete. T var mı? Evet var. Cevabımız B. Hon, kitap unuttuğum için özür dilerim. Ben bunu gene silmeyi unutmuşum ama o resim uymuş. Neyse. Hon wo vasurete ta. Kitabı unutmuştum. T var mı? Burada var ama sonuncusu ta. Yani geçmiş zaman yapmış değil. Hon wo vasuremashita. Bu da değil. Geçmiş zaman. Cevabımız B. Bu tür sorular çıkabiliyor. T çekimi yaparsınız. Evet, bugün bu videoluk buraya kadar. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.